Minişler okulda. İyi seyirler. Tofi, Tofi hadi gel. Sana çok güzel bir hikayem var. Onu anlatacağım. Of tamam geldim ya. Sıkıntı yapma. İlla ki bir şey hikaye buluyorsun ya okula giderken. Ya hadi ya tamam sıramıza geçelim. İyi tamam. Öh. Bak anlatıyorum. Hazır mısın? Hazırım. Ah, şükür sınıfa gelebildim. Sırama oturayım. Birazdan da öğretmen gelir. Ay. Zaten öğretmenler zili direkten çalıyor. Üf ya bir duramadım yerimde de. Hı, tamamdır. Birazdan da sarıcık gelir kesin. Limon neden beni beklemedin? Ben koşturdum sınıfa. Sen arkamdan gelmedin ki. Ama çok koşturdun. Ben de yetişemedim. İyi tamam neyse yanıma otur. Tamam. Oo kanka kanka hadi gel. Oo. Arka sıraları çok seviyorum. Çünkü kopya alabiliyoruz. Tamam kanka geldim. Ah, şöyle geçeyim sıraya. Ne yapıyorsun daha kanka? İyiyim işte ne yapayım? Ah, uf ya. Oh, hocanın yoklamasına düşürdüm. Neyse şöyle koyayım. Of okuldan nefret ediyorum. Keşke gelmesem şu okula ya. Okuldan nefret ediyorum. Allah'ım. Of. Köpüş beni neden beklemedin? Ya beklemedim işte. Zaten yorgunum. Üf tamam neyse. Hadi hoca gelecek birazdan. Tamam. Hocayı bekleyelim bari. Günaydın çocuklar. Sağ ol. Evet çocuklar oturabilirsiniz. Zaten ayakta değildik ki öğretmenim. Çok konuşma. Yoklama alacağım şimdi çocuklar, tamam mı? Tamam öğretmenim. Şimdi şöyle açalım ve yoklama alalım. Evet, ilk olarak Tofi burada.
Kuzey. Burada. Daha sırada ne var? Limon. Burada. Sarıcık. Burada. Motor. Burada. Cici ayakkabı. Burada. Evet. Ha, panda. Burada. Benim neden adım panda ki? Köpüş. Burada. Tamamdır. Her yoklamayı aldık. İşimiz bitti. Evet çocuklar, bugünlük böyle geçsin bakalım günümüz. Ama yarın derslerimiz var. Hatta ilk ders matematik. Siz yanınızdaki bir ıvır zıvır şeylerle falan uğraşın işte. Öyle geçsin bugünümüz. Ama yarın ilk ders dediğim gibi matematik. Öf ya, matematikten bıkıyorum. Türkçe niye olmuyor Türkçe? Türkçe, Türkçe, Türkçe. Evet, dediğim gibi yanınızdaki ıvır zıvır şeylerle uğraşın. Zaten 15 dakikamız geçmiş şu anda. Ne 15 dakika mı? 5 dakika kalmış. Ah, ben onun yerine hiçbir şey yapmam. Ben de vallahi. 15 dakika geçtiyse 5 dakika kalmış demektir. Çünkü 20. dakikada teneffüs çalıyor. Doğru, ben hiçbir şeyle uğraşmam. Ben de. Ben de. Siz bir de bana sorsanız benim hiçbir şeyim yok ki. Ben çanta bile getirmeyi unutmuşum. Nasıl unutursun? Ben getirdim. Ama ben getiremedim, unuttum. Neyse. 5 dakika olunca. Dın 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 dın. Ah, teneffüs çaldı. Artık ben kantine gideyim. Birazcık bir şeyler alacağım. Ya yavaş çocuğum, yavaş, bilgisayarı devirdin. Ay. Yoklamayı da az kala düşürecekti. Heh. Neyse ben de çıkayım artık. Birazcık bir şeyler yapalım. Şöyle. Gidelim. Oh, oh. Oh, ben birazcık uyuyayım bari. Sohbet edelim mi? Tabii ki de. Of, okuldan bakıyorum. En azından bir ıvır zıvır bir şeylerle uğraşayım. Bari teneffüse çıkayım.
Ben ne yapsam acaba? Uyuyayım. Hatta şuradaki Kuzey gibi. O hemencik uyumuş. Ben de uyuyayım. Ama ben uyuyamıyorum ki. Bahçeye mi çıksam? Evet bahçeye çıkmak en iyisi. Köpüş beni de bekle. Zaten gitmemiştim ki. Neye bakıyordun? Öğretmenin masasına. Ha hadi beraber gidelim. Tamam. Ben de kantine gideceğim. Geliyor musun? Tabii ki de. Tofi, Tofi. Tofi. Efendim. Kantine gidiyorsun değil mi? Evet. Biz de geliyoruz. İyi tamam o zaman. Beni bekle. Ya en arkada beni bıraktınız. Bir de üstüne üstlük düşürüyorlar. Sıraya çocuklar, sıraya. Hello. Ya orası benim sıramdı. İyi ki önce kapsaydın. Evet çocuklar, bakalım ne istiyorsunuz? Ben bir meyve suyu alayım. Buyur, zaten hazırda vardı. Ah. Tamamdır, ben gidiyorum. Kızlar sizi bekleyeyim mi? Bekle tabii ki de. Ah. Ben de bir tane frambuaz alayım. Hazırda ne çok şey var. Al bakalım. Teşekkürler. Hadi Sarıcık, seni bekliyoruz. Ben ne alsam, ne alsam. Ne alayım? Ben bir ekmek içi arası alayım. Evet. Tamamdır. Hemen çıkarıyorum. Dur şöyle bir bakayım. Arkada var mı diye bir bakayım. Şöyle. Aa, ekmek içi aramız kalmamış canım. O zaman neyse, annem zaten beslenmeme elma, havuç gibi şeyler koymuştu. Ben onlardan yerim. Neyse, güle güle Selma abla. Güle güle. Kızlar şu taraftan. Ellerimizi yıkayacağız. Ha doğru. Frambuazını götür de öyle. Her şeyi yapıyorsun ya. Tamam, ben de gidiyorum. Beni de bekleyin. Of, karmaşa sırası. Ben elimi sabunlayayım ilk önce. Çık çık. Şşş. Tamamdır. Ben şu bankta oturup yiyorum kızlar. Sizi de bekliyorum orada. Şöyle koyayım ya da yok şuraya. Ya neden düz durmuyorsun?
Hı, tamam. Oldu. Tamam, sırada ben. Şunu götürsene. Ya neden ben? Allah'ım hayır, götürmeyeceğim. Aksine burada bekleyeceğim. Öf ya Tofi, pardon sarıcık yerimi kaptın. Kendi şeyini söylerken kendi adını söylüyor. Ya. Ya bu frambuaz ne ya? Üf, İkide bir düşüp düşüp duruyor. Ben bunu yerde yiyeceğim galiba. Oh teşekkürler bana yer bıraktığın için. Şşş, çık, çık, şşş. Tamamdır. Meyve suyumla birlikte seninleyim. Tamamdır. Öf. Bu da düştü. Hı, tamam. Limon istersen benim yanıma gelebilirsin. Tamam. Çok güzel olur. Aa, sizin yemekleriniz ne güzel. Sen de alsaydın. Üf, ben bu frambuazı hiç sevmedim. Ben okula gidiyorum kızlar. İyi tamam, sen bilirsin. O zaman ben de gidiyorum. Ah, beni de bekle bari. Ah, beni unuttunuz ama. Şu bankı düzeltmem lazım ama ilk başta. Tamamdır. Aa, bu arada Selma abla saat kaç? Oradaydı saat canım benim. Ah, saat 2:30. Hadi gidelim. Benim önceki sıram neydi ya? Ha şura. Ben şeyimi şurada yiyeceğim. Şöyle koyayım. En rahat sıra. Tamamdır. Ah ben de şöyle meyve suyumu şöyle yiyeyim. İçeyim pardon. Ah. Hı? Kuzey. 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 Ne oldu? Deprem mi oluyor? Deli şey. Allah'ım deprem falan olmuyor. Neden uyuyorsun? Sen neden kantine gitmedin? Karnın aç şu anda senin. Benim karnım falan aç değil ya. Beni neden uyandırdın? Saat 2:30. Allah'ım.
Teneffüs kaç dakikaydı sorabilir miyim? Ya 10 dakika dedim ya sana. Biz 5 dakikasını harcadık. Öf ya Allah'ım benim canım istedi. Sen git oyna bahçede. Allah'ım ya. Of pardon. Allah'ım ya Rabbim. Ya birazcık önüne bak önüne. Heh, burada sohbet ediyoruz. Allah. Ya hem ben ne yaptım ki? Sadece halıyı şey yaptım. Ah, tamam. Senin için geliyorum Allah'ım. Of. Uyudun mu? Ay, birazcık geç kalktım da özür dilerim. Kaçta kalktın? Söylemem. Allah'ım. Tamam. Sen bilirsin. Şşş. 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 Yeni bir ders çocuklar. Oh, öğretmenim nasıl girdiniz? Benim girişim böyle. Neyse. Herkese günaydın çocuklar diyeceğim ama ilk başta demiştim. Neyse. Evet. Böyle koyuyorum. Evet. Uyananlar varsa uyansın mızıkçılar. Mızıkçı ne alaka öğretmenim? Yani neyse. Evet. Uyananlar uyansın lütfen. Kuzey, Kuzey kalk kalk kalk. Kuzey kalk, öğretmen geldi. Ay, ay, deprem mi oluyor? Öğretmen geldi salak. Küfür etti. Öğretmenim, öğretmenim. Efendim Kuzey. Tofi bana küfür etti. Niçin küfür etti sordun mu hiç? Ben uyuduğum için. Hah, uyuduğun için çok güzel bir laf etmiştir kesin. Aferin benim akıllı Tofi'me. Hah, tamam. Çok iyi yapmışsın Tofi. Neyse dediğim gibi diğer ders gibi de bugün de ıvır zıvır şeylerle uğraşın ya da resim falan yapın. <gasps> Yemek ortada duruyor. Hoca şey yapar hep. Şöyle koyayım.
Tamam. Neyse tamam. Siz eğer yemekleriniz varsa yemek yiyin. Ya da başka bir şey yapabilirsiniz. Yuppi. Yemek, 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 yemek. Benim canım da çekti. Olamaz. Tofi. Hehe. Meyve suyunu aldım. Meyve suyunu aldım. Ne itiyorsun? Meyve suyunu aldım. Hah, ver meyve suyumu. Hayır, vermeyeceğim. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ha? Aferin ya, aferin. Üf, döküldü senin yüzünden işte. Benim yüzümden mi? Benim yüzümden mi? Allah'ım ya. Evet, senin yüzünden. Öğretmenim. Ne? Efendim, efendim çocuğum, efendim. Kuzey yere meyve suyu döktü. Tamam, hizmetçi gelir onu temizler zaten. Yani kantincideyim. Evet, onu çöpe at kızım. Tamam. Bunu atmak lazım. Ah. Evet, attım. Tamamdır. Yemeklerinizi yiyebilirsiniz. Ben zaten bitirdim sayılır. Bu arada çocuklar 10 dakikamız kaldı. Tamam mı? Ben de o sırada bir şeyler araştıracağım. Sizin için Cuma günü görsel sanatlar dersimiz var. Unutmayın. Hı, tamamdır. Hı. Görsel sanatlar dersi için bir resim araştırıyorum çocuklar. Ya çocuklar bir şey yapacağım. Şu resmi sever misiniz acaba? Ah, ben bakarım öğretmenim. Ben de bakarım. Resim ise ben bakarım. En iyisini ben bakarım. Hayır tabii ki de ben. Ben bakarım.
Resim o ise tamamdır. Ben de resime bakarım. Ben de resme bakarım. Çocuklar, alt üstü teker teker bakın dedim. Neden hepiniz etrafıma toplaştınız acaba? Üf ya. Hadi gidin gidin sıranıza. Sıranıza sıranıza sıranıza. Ama ben göremedim. Ben göremedim öğretmenim. Oh, zıplayacağını birazcık önüne baksan iyi olur. Oh vallahi. Ah, tamam çocuklar. İlk olarak kim oturuyor ön sırada? Biz, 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 biz. En iyisine biz bakarız. En iyisine biz bakarız. Tamam. O zaman siz bakın şu resme. Oo, ben de o kadar heveslenmiştim. Of ya. Neyse. Zaten 10 dakikamız kaldı. Doğru söylüyor kız. Ben de heveslenmiştim ama 10 dakikamız kaldı. O zaman ben de gideyim. Sırama oturayım. Ben de gidiyorum. Ah. Tamamdır. Ben de bir şey zannetmiştim ama neyse. İlk olarak onlar bakacakmış. Ben de geldim. Benim frambuaz yemeğim nerede? <gasps> Benim tatlışım yere düşmüş. Allah seni. Kim düşürdü bunu? Sen tabii ki de. Ben mi? Ben bu güzel frambuazı nasıl düşürebilirim ki? Düşürürsün, düşürürsün. Evet öğretmenim, bence bu resim çok güzel. Bence de. Hem dağ resmi. Biz bunu çizebiliriz sulu boyayla. Sonuçta yani ortaokula geçtik yani. Çizebiliriz yani. O yüzden. Tamam o zaman çocuklar, size bunu seçtim. Hadi bakalım. 10 dakikanın 5 dakikası gitti. 5 dakika kaldı sadece çocuklar. Dediğim gibi. Ben bunu yapacağım. Kızım şimdi değil, cuma günü. Bugün perşembe, yarın yapacağız. Bu arada yarın gereken malzemeler sulu boya, sulu boya fırçası ve pastel boya gerekli çocuklar. Pastel boya neden? Ay. Nereye gitti bu? Neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Uzaya gittim de düştüm bir anda, özür dilerim. Ah, halıya takılıyor hep şeyim. Tamamdır.
Evet çocuklar, 3 dakikamız kalmış. 3 dakikada hazırlanın çünkü bu son dersimiz. Öğretmenim bugün 2 ders mi olacaktı? Bize niye haber vermediniz? Normalde toplamda 5 dersimiz oluyor. Hatta 5. sınıfa gittiğimiz için 5 ders oluyor olabilir. Kızım, bugün 2 ders yaptık. Neden yaptık? Çünkü bizim toplantımız var. Ha, tamam. Tamamdır. O zaman bilmem. Bir şeyler yapın işte, ne bileyim. 3 dakika sonra. Dır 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 dırın. Zil farklı çaldı galiba. Neyse. Başka bir zil verdiler. Neyse tamam. Önemli değil. Çocuklar çıkabilirsiniz. Hafta sonu ya, yani pazartesi günü görüşmek üzere. Şükür. Kanka dur beni bekle. Sana gideceğim bugün. Kanka hakikaten sana gideceğim derken ben de bugün sana gideyim mi? Hayır. Üf, ben de ikide bir düşüyorum. Neyse. Üf, ben gidiyorum. Dur kanka beni bekle. Üf, ben de gidiyorum. Üf. Ben de. Ben de gidiyorum. Bu arada yemeğini unuttun. Aa dur yemeğimi alayım. Tamam. Son olarak sınıfta ben kaldım. Bir de ben kaldım. Ama gitmeden önce arkadaşlara bir bay bay yapmam lazım. Pembiş gelir misin buraya? Evet arkadaşlar, tabii ki de videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve tabii ki de beğendiyseniz like tuşuna basmayı da. Evet, yorum yazmayı da sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Hoşça kalın. Bu arada yeni videolar gelecek. Bekleyin. Hoşça kalın. Bay bay.